Yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
on birler ölçme değerlendirme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni nesil birkaç soru atmışlar, şekilli uzun. Çözelim bakalım. Diyor ki bize on iki tane kabin varmış. Bir çember gibi bizim Luna Parkımız. on iki kabin varsa üç yüz altmışı hemen bir on ikiye bölerim. Her bir kabin arası otuzar derecedir derim bu şekilde. Ve yarıçapı on sekizmiş. Yani şu uzunluğumuz on sekiz, burası on sekiz. Yani bütün yarıçaplarımız on sekiz gibi düşüneceksiniz. E, saatin tersi yönünde iki yüz kırk derece döndüğünde, saat nasıl böyle dönüyor saat? Saatin tersi yönünde iki yüz kırk. Buradan biniyorsun. iki yüz kırk geleceksen yüz seksen artı iki tane de böyle geldin mi altmış, iki yüz kırk. Yani şu anda buradasın. Bize neyi soruyor? Buranın yerden yüksekliğini soruyor arkadaşlar. E zaten burası şuraya kadar üç. Şurası on sekiz, yarıçapımla aynı. on sekiz. Bize şurayı bilsek yeter. Orayı nasıl biliriz? doksanın gördüğü, gördüğü on sekiz ise otuzun gördüğü oranın yarısı değil midir arkadaşlar? dokuzdur. E ne lazım bize? üç, on sekiz ve dokuz. üç artı on sekiz artı dokuz. Toplayalım yirmi yedi. üç daha kaç yapar? otuz metre yüksekliktedir deriz. Şimdi bu A şıkkı için. Bir de B şıkkını düşünelim. B şıkkında diyor ki saat yönünde üç yüz diyor. Saat yönünde buradan bindin. Saat yönünde üç yüz geleceksen iki yüz yetmiş artı otuz gelirsin. Yani şu anda buradasın. Buranın yerden yüksekliğini soruyor. Zaten buraya kadar üç. Ondan sonra bize şurası lazım. Nokta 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 diyelim şöyle. Şu uzunluk lazım. O uzunluk da zaten şuraya eşit. Bir şuraya bir dik üçgen yapalım. Yarıçapım on sekizdi. doksanın gördüğü on sekiz, otuzun gördüğü nedir? dokuzdur. E buraya dokuz düşüyorsa buraya da dokuz düşer. E dokuz üç tane yapar? on iki. B şıkkı da on iki yapar arkadaşlar. Enlem ve boylamları verilmiştir. Enlemleri arasındaki fark. Çıkartma yapacağız. Enlemin birisi bu. Enlemin diğeri de bu. Trabzon daha büyük enlemde mi bakalım? Hayır. İstanbul daha büyük enlemde. Hemen çıkartalım. kırk birden kırk bir sıfır derece sıfır dakika otuz bir saniye kırk bir sıfır on saniye çıkartacak olsam burası ne olur? otuz birden on çıkart, yirmi bir saniye sıfır sıfır olur. Enlemler arasındaki fark yirmi bir saniyelik bir fark varmış. Boylamlar arasındaki fark kaç derece kaç dakika diyor. Fark deyince gene çıkarma yapacağız herhalde. Burayla bura arası. Tabii ki otuz dokuzluğu yukarı yazalım. otuz dokuz derece kırk bir dakika yirmi beş saniyeden yirmi sekiz derece elli sekiz dakika kırk sekiz saniyeyi çıkartalım.
E, buradan yirmi beşten kırk sekiz çıkmaz. Komşudan bir tane dakika alsam burada kırk kalır. O kırktan bir tane verince burası altmış artar. Çünkü bir derece altmış saniyedir. altmış yirmi beş daha ne yapar burası? seksen beş. on beşten sekiz çıktı yedi. yediden dört çıktı otuz yedi. kırktan elli sekiz çıkmaz bu sefer de burada. Komşudan bir tanecik derece alalım. Burası otuz sekiz kalsın. altmış artar. kırk altmış daha ne yapar arkadaşım? yüz dakika. yüzden elli sekiz çıkarttım. kırk iki dakika oldu. En son otuz sekiz ile yirmi sekiz kaldı. otuz sekizden yirmi sekiz çıkart. on derecedir. Komşudan bir aldığınızda altmış gidiyor. Yani altmış kat altmış kat ya, o yüzden arkadaşlar. Bu soruda biz yedi ile yirmi üçün sinüslerini yani kullanabilmemiz için bir dik üçgene ihtiyacımız var. O zaman hemen ne yapalım? Şuradan şöyle bir dik üçgen yapalım. Hatta şu yirmi üçü de kullanabileceğimiz şöyle bir dik üçgende yapabiliriz. Şimdi şu otuz altmış doksan üçgenine odaklanacak olsak ne olur arkadaşlar? Şöyle yapacak olsak yaptık farz edelim. Şuraya iki K dersem burası ne olur otomatik? K olur. Şimdi şuradan birazcık hareket edelim. Şu H'ı bir bulalım. Şuraya bir H diyelim. Sinüs yirmi üçü vermiş bize. Sinüs yirmi üç nedir? Ee, otuz dokuz bölü yüzdür. otuz dokuz bölü yüz eşittir. Burada H bölü, burası altmıştı bu arada, vermişti buraya. H bölü altmış. Buradan H'ı bulalım. İçler dışlar yapacağımızı düşünelim. otuz dokuz çarpı altmış bölü yüz eşittir H. H'ı birazcık şöyle sadeleştirelim. Hatta bunu da ikiye bölelim üç, ikiye bölelim beş. otuz dokuz çarpı üç bölü beş. Burası otuz dokuz çarpı üç bölü beş. Şimdi sinüse odaklanalım. Sinüs neydi? Sinüs yedi. Sinüs yedimiz aha da burada. on iki bölü yüz. on iki bölü yüz eşittir. E, karşı bölü hipotenüs olacağı için K'lı bir cevap bulacağız. Karşımız otuz dokuz çarpı üç bölü beş bölü hipotenüsümüz ne? iki K. Gelin içler dışlar yapalım. iki K ile on ikiyi çarparsam yirmi dört K eşittir. otuz dokuz çarpı üç bölü beşin tam yüz katı. Sadeleştirelim canlar. beşe böl, beşe böl yirmi. Sonra ne yapalım? üçe bölelim, üçe bölelim sekiz. Sonra dörde bölelim iki, dörde bölelim burayı beş. otuz dokuz çarpı beş bölü iki oldu. K eşittir otuz dokuz çarpı beş bölü iki. Burası otuz dokuz çarpı beş bölü iki madem. Böyle bir durum.
Şimdi iki K'mız ne olur bunu çarpı şu uzunluğu bulacak olsak. Hani bu uzunluk bize şart. Burası çarpı iki diyecek olsam iki K'yı bulmuş olurum. otuz dokuz çarpı beş yüz doksan beş yapar. Bu uzunluğum neymiş? yüz doksan beşmiş. Bir tanesini bulduk. Şimdi şu uzunluğu bulmamız gerekiyor bizim. O uzunluğu da şu büyük üçgende odaklanarak bulalım arkadaşlar. Bura bölü şuraya bir M dersem sinüs yirmi üç değil midir? Evet. O zaman hemencecik oraya yapalım. Sinüs yirmi üç bu arada otuz dokuz bölü yüzdü. otuz dokuz bölü yüz eşittir. Karşısı yani otuz dokuz çarpı beş bölü iki, otuz dokuz çarpı beş bölü ikinin M'ye oranı olmaz mı arkadaşlar? Olur. O zaman içler dışlar yapalım şöyle. otuz dokuz M eşittir otuz dokuz çarpı beş bölü iki çarpı yüz olur. İçler dışlar yaptım. otuz dokuzlar zaten gider. beş kere yüz beş yüz, ikiye böl M'miz iki yüz ellidir. Ha, bu uzunluğumuz da iki yüz elliymiş. E, iki yüz elli, yüz doksan beşi daha az önce bulmuştuk. Çıkartırsak farkımız nedir? elli beş metre yol kısalır deriz. Ne soruydu be? Bu soruya bakalım canlar. Kim önce geçmiş A noktasından? Bakalım. Zeynep ve Melike bir arazide orienting yaparken, orienting ne demek acaba? Koşu mu nece? Harita verilmiştir. Zeynep A noktasını V bir yüz yirmi metre ile hızla geçiyor. Zeynep'imiz yukarıdaki giden. Şöyle Zeynep gidiyor. Şöyle de Melike gidiyor. Aralarında da otuz yedi derece var. Şimdi Zeynep yüz yirmi hızla geçiyor. Bir dakika sonra aynı nokta Melike yüzde geçip sapmayla geçiyor. Melike A noktasını geçtiği andan dört dakika. Şimdi Zeynep zaten bir dakika önce gitmişti. O zaman Zeynep'imiz beş dakika koşacak. Zeynep'imiz yüz yirmi ile koşuyorsa uzunluğu altı yüz metre olacak. Öbürüne bakalım. Geçtikten sonra dört dakika. dört ile yüzü çarparsam burası ne olur o zaman? dört yüz. Bunların aralarındaki mesafeyi soruyor. Arkadaşlar bu bildiğimiz kosinüs teoremi değil midir? O zaman başlayalım hadi. X kare eşittir. altı yüzün karesi otuz altı, dört tane sıfır. Artı dört yüzün karesi on altı, dört tane sıfır. Eksi iki çarpı altı yüz çarpı dört yüz çarpı kosinüs otuz yedi. O da neymiş? sekiz bölü sekiz bölü onmuş. Şimdi burayı toplayacağız. otuz altı, on altı, elli iki, bir, iki, üç, dört, sıfır. Şimdi şuraları birazcık halledelim. Şununla şu birbirini götürsün. iki kere altı, on iki ile dört kere sekiz, otuz ikiyi çarpacağız. otuz iki ile on ikiyi çarpalım. iki kere iki dört, iki kere üç altı, bir kere iki iki, bir kere üç üç topluyoruz. üç yüz seksen dört eksi üç yüz seksen dört, üç tane de sıfır var. bir sıfır burada, iki sıfır burada, üç tane sıfır var. Çıkartalım beş yüz yirmi binden üç yüz seksen dört bini çıkartalım. Çıkartıyoruz. sıfır, sıfır, sıfır. ondan dört çıktı. altı. Burada kaldı bir. üç değil mi? Ondan sonra burada ne kalır? Onluk verdik. dört, dört çıktı. yüz otuz altı bin. X kare eşittir yüz otuz altı bin ise ne olur? He, ay sıfır fazladan attım. Her iki tarafın karekökünü alırım. X eşittir budur. Bunu da çarpanlarına ayırıp kök dışına bir zahmet çıkarın arkadaşlar. İdeal tansiyonun kan basıncının üst değeri yüz yirmi civa, alt değeri seksen milimetre H G olarak kabul edilir. Bu değerler formülü vermiş neyse. sıfır anında. Şimdi T'ye sıfır dersem çarpıldığında sıfır olur. Sinüs sıfır sıfırdır. Gider yüz. T eşittir sıfır anında yüz. T eşittir bir mi? sıfır yirmi beş anında, sıfır yirmi beş anında bakalım. iki ile sıfır nokta yirmi beşi çarptığımda burada çarparsam iki çarpı sıfır yirmi beş bir bölü iki. Yani pi bölü iki olur. Sinüs pi bölü iki nedir? doksandır. Sinüs doksan nedir? Sinüs doksan birdir. Sinüs doksan bir ise ne olur o zaman? yüz artı yirmi çarpı bir yirmiden yüz yirmi olur. Hemen t eşittir sıfır nokta beş anında sinüs, bakın burası iki pi çarpı bir bölü ikiden bahsediyor. Bunlar birbirini götürüp sinüs pi. Sinüs pi nedir? yüz seksende sıfır demektir. E o zaman sıfırsa ne olur? Evet, burası komple sıfırlaşır. Ne olur gene? yüz derece olur. sıfır yetmiş beş diyelim. üç bölü dörttür. Sinüs iki pi çarpı üç bölü dört. üç bölü dört. O zaman sadeleştiririm. üç pi bölü iki iki yüz yetmiştir. iki yüz yetmişte eksi bir değerini alır. yirmi çarpı eksi bir. Şurayı biraz sileyim. Şurası eksi bir çıkar. Eksi bir. yirmi çarpı eksi bir. Eksi yirmi. yüz eksi yirmi. T eşittir sıfır yetmiş beş dedik. Evet, yüz eksi yirmiden o da ne çıkar? seksen. Fark ettiniz mi? En düşük değerini aldı. T eşittir bir anında. Şimdi sinüs iki pi çarpı t eşittir bir. Sinüs iki pi üç yüz altmışta sıfır demektir. yirmi kere sıfır sıfır yapar. Gene ne olur? T eşittir bir anında yüz olur. Oluşturdu, oluşturduğunuz grafiği yorumlayarak hangi t değerli için tansiyonun maksimum ve minimum olduğunu bulunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yirmide maksimum ne demek bu? yirmi beşinci saniyede, bir de en düşükte yetmiş beşinci saniyede gördüğünüz gibi seksen oluyor. Maksimum minimum değeri. Ee, diğerini ise A ise yaptık. Yani t'nin sıfırdaki değeri, t'nin birdeki değeri. İsterseniz grafik yapacak olsak da yapardık. Yani şunu şöyle bir alalım. Grafiğimizi yapacak olsaydık. Şöyle bir grafik yapacak olsak.
T'miz sıfır yirmi beş, sıfırda ya da sıfırımız şurası olsun, sıfır yirmi beş, sıfır elli, sıfır yetmiş beş ve bir dedik. Evet. Sıfırdayken neydi? yüz. yüz. Sonra sıfır yirmi beşte yüz yirmi. Şurada geçiyor. Sonra sıfır ellide yeniden yüze düşüyor. Şuradayız yani. Şunun aynı hizasındayız. sıfır yetmiş beşte seksene düştü. seksene. Şuraya yüz yirmi diyek. Nokta nokta nokta. Sonra geri nereye çıktı? yüze. Aha, senin grafiğin işte arkadaşım. Nereden başladık? sıfır verdiğimizde yüzden başladık. Şöyle bir grafik. Bu grafik şurada bitiyor bu arada bu grafiğimiz. Ondan sonra bu grafiğimiz şu bizim çizdiğimiz yer şurası. Bunu yorumlayacak olsak maksimum yüz yirmi, minimum da seksen olur. yüz yirmiyi buradayken görür. sıfır yetmiş beşteyken de minimumu görür deriz. Size iki tane fonksiyon vermişler ve iki şehrin on beş aydaki sıcaklık farkını bulunuz diyor. on beşinci aya hemen bir bakalım. Hatta yukarıya bakmanız bile gerek yok. T yerine ne yazacaksınız? on beş yazacaksınız. on beşten bir çıkart. Burası on dört olur. on dört pi bölü altı. Esas açısını bulmak istiyorsun. Alt tarafın iki katını yukarıdan çıkart. Yani bunun içinde on iki pi'sini çıkartırsam iki pi bölü altı sadeleştir. Pi bölü üç olur. Sinüs pi bölü üç yani sinüs altmış. Sinüs altmış nedir arkadaşlar? Kök üç bölü ikidir değil mi? Hemencecik yazalım şurayı. yirmi sekiz artı on sekiz bölü on çarpı kök üç bölü iki. Kök üç dediğimiz yerine yazacakmışız? bir nokta yedi. Sildim. bir nokta yedi dedim. Şunu da şunu sadeleştireyim. dokuz. dokuz da bir nokta yediyi çarpıp virgüllü yazacağım. bir nokta yedi ile dokuzu çarpayım. Bir de ona bölersem virgül kaydırırım. dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı. dokuz kere dokuz altı daha on beş nokta üç. Yalnız burası neydi? ondu bir de bölü on olduğu için virgül bir daha kaydırın bir virgül elli üç. yirmi sekiz artı bir virgül elli üç o da ne olur? yirmi dokuz virgül elli üç olur. Evet. Şimdi öbür şehrin o on beşinci ayını bulalım. on beşten altı sadeleşir. Ne olur? beş bölü üç. beş pi bölü üç nedir? üç yüz derecedir. Sinüs üç yüz yerine ben eksi sinüs altmış diyeceğim. Kök üç bölü iki idi. Kök üç bölü iki idi. O da eksi bir nokta yedi, hani eksi var, bölü iki yapar. Şimdi bunu iki nokta dört ile çarpacağız. Çarpı iki virgül dört ile çarpacağız. Hatta silelim, bir virgül iki ile çarpalım. on yedi virgül yedi ile bir virgül ikiyi çarpacağız. iki kere de on dört elde var. bir kere bir iki bir daha üç. bir kere yedi yedi. bir kere bir bir toplarsam iki yüz dört yapar. iki virgül sıfır dört yani. Evet, yirmi sekiz artı iki virgül sıfır dört toplarsam ne olur? otuz virgül sıfır dört yapar o da.
Evet, neredeyiz? Öbürkü neydi? yirmi dokuz virgül elli üçtü. otuz virgül sıfır dörtten neyi çıkartacağız? yirmi dokuz virgül elli üçü çıkartacağız. Çıkartalım. dörtten üç çıktı bir. Burada ondan beş çıktı. beş. ondan da burada dokuz kalmıştı. dokuzdan da dokuz çıktı. sıfır, sıfır. sıfır elli bir derecelik bir fark var. İşte fark yokmuş arkadaş. Doğru mu bulduk acaba? En yüksek sıcaklık diyor sıradaki soruda. İki şehir arasındaki en yüksek sıcaklık. Şimdi iki şehir arasındaki en yüksek sıcaklığı bulurken bakalım sinüs hangi aylarda, hangi aylarda diyor zaten. İki şehir hangi aylarda olacağını bulun. Sinüsün en büyük değeri nedir arkadaşlar? Sinüs doksanda en büyük değerini alır. Şimdi burayı doksan yapacağım madem. Burası kaç? otuz. otuzu benim üç ile çarpmam lazım. Buranın içinin ne olması gerekiyor? üç olması gerekiyor. O zaman T nedir? dört. Birinci şehir, birinci şehir Mogadishu ya da şehir nedir? Dördüncü ayda en sıcak. Hemen bakalım. Sinüs en büyük değerini ne zaman alıyordu arkadaşlar? doksan derecede değil mi? Bu pi bölü altı ne? otuz. doksan olması için ne olması lazım T'nin? üç. O zaman ikinci Bay, Baydabo şehri, yani ikinci şehir ne zamanmış? Üçüncü ayda maksimum değerini alır. Nereden anlıyoruz? Sinüs maksimum doksan derecede en büyük değerini alacağı için biz de doksan yapacak olan yerleri bulduk. Hemen şöyle bir şey çizelim. Böyle bir şey çizecek olduğumuzda ne olur arkadaşlar? Burası bir, burası bir. Yani otuz otuz bölüşür buralar. otuz otuz bölüştüğünde ne olur peki? bir otuz altmış doksan üçgeni oluşur. Değil mi? Şimdi doksanın gördüğü bir ise otuzun gördüğü şurası bir bölü ikidir. altmışın gördüğü de nedir? Kök üç bölü ikidir. Bana neyi soruyor? B noktasının koordinatlar toplamı bir bölü iki artı kök üç bölü ikiyi soruyor bana. B noktasının koordinatları bu olur. Ufaktan yeni nesil soruları bitti. Bundan sonraki sorular zannedersem işlem soruları. Başarılarınızın devamı diliyor. Gözlerinizden öpüyorum. Bir sonraki video biraz daha eğlenceli. Kafa yormayacağız en azından. Görüşmek üzere.
Uykudan titriyor dudaklar, korkudan git diyorsun da sanki.